Merhabalar sevgili Lego severler. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Almanya Nürnberg kentinden size bol bol selamlar gönderiyorum. Bugün ailecek toplandık. Bugün sizlere Lego 75255 Yoda setinden nasıl Baby Yoda yapacağımızı göstereceğim. Tabi güzel tarafı, bunu da yapmak için 75-255'e alınca bu 1400 küsür parçadan, bu 1700 küsür parçadan oluşuyor. Tabi bunu yapmak için bütün parçalar bu setin içinde. 6 tane küçük taş hariç. Onlar da şundan ikişer tane, şu gözden ikişer tane, şu ikisinden iki tane de şundan gerekiyor. Ya da yuvarlağı da olur. Bunun yuvarlağı da oluyor. Olduğu zaman bu seti de yapabiliyorsunuz. Tabi bir güzel tarafı da 300 küsür parça artıyor. Yani düşünebiliyor musunuz bu parçalardan neler yapabilirsiniz? Arkadaşlar, şu parçaların hepsi artıyor. Artı Yoda'mız kılıcıyla, ışıklı kılıcıyla beraber o da artıyor. Yani isterseniz bu yedek parçaları satarsınız, isterseniz başka şeyler yaparsınız ama kim Lego yedek parça istemez? Arkadaşlar 75-255 setimiz 100 euro. Serbest piyasada bulunduğu için Almanya'da 75'e falan, 70'e kadar düşebiliyor büyük indirimlerde. Bulabiliyoruz. Çok tavsiye edebileceğim set. İlk çıktığında resime bakınca şu gözleri kimse beğenmiyordu. Daha doğrusu çok kritik geldi. Gözleri böyle uyuyormuş gibi duruyor diye. Bence resimde biraz şey çıktı. Güzel çıkmadı. Gerçekte şey yapınca şurayı böyle ayarlayabiliyorsunuz, çevirebiliyorsunuz. O zaman böyle düz yaptım mı daha da güzel duruyor bence yani. O zaman yani çirkin durmuyor. Bir tek bu resimde biraz komik duruyor diyelim.
Yani. Şimdi arkadaşlar fark ettim. Işık biraz. Güneş geldi. Güneş biraz videomu şey yapıyor. Beğenmezsem sonra yenisini çekerim. Bu BrickHeads'ten Baby Yoda. Tabii Baby Yoda 50 yaşında. Bu 950 yaşında. Bu 950 sene sonraki hali. Bu da küçüklük hali. Büyük bir ihtimal çünkü Yoda şeyinden başka kimseyi tanımıyoruz. Mandalorian dizisinden. Bu da tabii Star Wars Episode dizisinden. Arkadaşlar bu bu MOC'u yapabilmek için sizlere Rebrickable sayfasını önermek istiyorum. Orada bu seti yapabilmek için bu seti MOC'u yapan Alur Yuen, Çin ismine benziyor. Şey yapmadım. 15 dolara Rebrickable sayfasında bu Baby Yoda'yı şeyini satın alabiliyorsunuz. Şöyle size göstereyim. Kullanım kılavuz kitapçığı PDF olarak geliyor size. Ve de yavaş yavaş yapıyorsunuz. Tabii ki o Lego'nun kullanım kılavuzu kadar güzel, kolay şey değil. Bazı yerlerde sorunluk çektim. Şu alt tarafta bir yanlış yapmamın sebebinden, bacakları yanlış bağlamamın sebebinden 2-3 kez şeyleri yanlış bağladım. Onları zırt pırt değişe değişe en sonunda hepsini taşı sildim. Bir daha yani baştan başladım. Orada fark ettim ki hatamı fark ettikten sonra epey rahat da yapabildim. Benim şahsen Baby Yoda tip olarak şeyden daha çok hoşuma gidiyor. Normalde MOC'lar benim pek hoşuma gitmiyor. Böyle tabii kreatif insanın kreatifliği benim çok takdir ettiğim şey. Ama tabii epey zor yani Yoda'yı yapmak kadar zevkli değil. Ama bence iki defa da almaya değer. Tabii Yoda'yı kim istemez evinde. Ondan sonra ikinci seti de almak da olabilir. Veyahut da bir keresinde yapıp hepsini kırıp bir daha böyle yapabilir. Dediğim gibi sırf 15 dolara kullanım kılavuzunu indiriyorsunuz ve de yapıyorsunuz. Ayrıca size Rebrickable sayfasından Tavsiye edeceğim şeyler de var arkadaşlar. Orada mesela sizin elinizde bulunan setleri yazabiliyorsunuz. Bu küçük çocuklar için çok önemli. Lego'nun ana şeyi kreativite üzerine. Küçük çocuklar mesela elinizdeki setler neler varsa onlardan neler yapabiliyorsunuz? Hepsini veyahut da bir belirli MOC için hangi setlerle o MOC'u yapabiliyorsunuz? Öyle şeyleri, güzel şeyler var. Yani biraz kullanımı biraz zor oluyor şey. Burası tabii sırf İngilizce ne yazık ki. Türkçe yok. Şuralarda birazcık uğraştıktan sonra yani güzel şey yapabiliyorsunuz yani. Biraz ilgilenme zaman harcıyor tabii ama ondan sonra harika şeyler elde edebiliyorsunuz. Ben şahsen kreatif olmadığım için ben orijinal Lego'nun şeylerini yapıyorum. Ben Lego'yu daha çok kendimi dinlendirmek için yapıyorum. O yüzden MOC'lara hiç karışmak istemiyorum. Çünkü Lego'nun kullanım kılavuzu tabii ki en güzeli. Ama şunu yapmaya yaptım yani. Gerçekten çok istiyordum. Bu arada arkadaşlar şimdi şu 11. ayı da beklemeyi tavsiye edebilirim. 11 12. ayı. Çünkü Lego'dan The Child diye bir set çıkacak. O da buna benzer olabilir. Eğer öyle bir şey çıkarsa tabii ki orijinal şeyi bence tahminimce daha güzel olur. Yani bir beklemekte de şey var ama elinizde zaten Yoda varsa 15 dolara alırdım yani. Sonuçta güzel bir şey yani. Teşekkürler sevgili Türkiye'm. Hoşça kalın. Lego ile kalın. İyi günler.